Selam, ee, sizlere bu videoda dört adımda nasıl yapay zeka ajansı kurulur bundan bahsetmek istiyorum. Bunları anlatacağım. Bu dört adımda nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl bir aşama belirlemeniz gerekiyor, sıfırdan yapay zeka ajansı nasıl kurulur bunu anlatmak istiyorum. Şimdi ilk adımımız bir niş ve ekosistem seçimi. Bunun için bir niş belirlememiz gerekiyor. Ama bu seçeceğiniz niş sizin mutlaka ama mutlaka ilgili olduğunuz, bilgi birikiminiz olduğunuz bir niş alanı olması gerekiyor. Neden? Eğer sıfırdan bir nişe başlarsanız zorlanma, başlangıç aşamasında zorlanma ihtimaliniz çok çok daha fazla olacak. Örnek veriyorum, siz bir e-ticaretle ilgileniyorsunuzdur. E-ticaret nişi sizin için uygun bir niştir. Eğer emlakçıysanız veya emlakla ilgili belirli bir bilgi birikimine sahipseniz veya network'üne de sahipseniz emlak ile ilgili otomasyonlar üretmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. İkinci seçenek, mutlaka ama mutlaka nişinizi seçtikten sonra bir pazar araştırması yapın. Nişinizi temel teknik detaylarını bildiğiniz için zaten aşağı yukarı sorunları da biliyor olacak, olacaksınızdır. Rekabet analizi. Şimdilik şu an ben bu videoyu iki bin yirmi beş Kasım ayında çekiyorum. E, pazar bomboş bu arada. Şu an sıkıntı olan şey şu. İşletmeler evet bir dönüşüm sağlamak istiyorlar. Ama kendileri de ne istediklerini bilmiyorlar. Siz nişinize, teknik alt, birazcık da teknik altyapınıza ve bu bir ekip de olabilir, ekipleşebilirsiniz de. Hakim olduktan sonra evet siz işletmenin sorunlarını da işletme sahibinin yüzüne söyleyebilirsiniz. Bu sizin için çok büyük bir önem arz edebilir. Karlılık potansiyeli. Şu anda karlılık oranları ciddi anlamda yüksek. Çünkü pazar henüz doygun değil. Doymuş değil. Halihazırda süreklilik arz eden işletmeler henüz yok. Bir diğer seçim ise ekosistem seçimi. Yani hedef müşteri profiliniz kimler? Business to business mı? Veya B iki C'ler mi? Startuplar mı? KOBİ'ler mi? Sizin müşteri profiliniz kim? Bunu belirlemeniz gerekiyor. Çünkü belirlediğiniz vakit buna göre zaten bir soğuk arama, soğuk mailler göndereceksiniz. Buna göre bir leadleme, lead otomasyonları, satış otomasyonları yapacaksınız. Şimdi diğer adıma geçelim. Problem çözme. Az önce dediğim gibi nişimizi seçtikten sonra bu nişte ne gibi problemler var? Bunları bir kağıt kalem alıp siz bu niş içerisinde hakimseniz konuya kendinize düşünerek yazabilirsiniz. Eğer çevrenizde tanıdıklar varsa, bu konuda network'ü gerçekten geniş olan kişiler varsa bunlarla ilgili görüşmeler yapabilirsiniz. İşte emlak sektöründesiniz, yapay zeka sistemleri ne gibi çözümler sunabilir? Bunlarla beyin fırtınası yapabilirsiniz. En başta nişinizdeki en büyük sıkıntılar neler? İşletmenin genel olarak çözemediği sorunlar hangileri? Ama daha çok şuna bakmaya çalışın. İşletme en çok angarya işi nerede yapıyor? Ve o yapılan angarya işte siz bir fayda sağlayabilir misiniz? O işi otomatikleştirebilir misiniz? Mutlaka bu dediğime bakmaya çalışın. Sonrasında bir problem belirledik ve bu problemi çözmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim Diğer bir noktaya M V P ürün çıkarma. Yani ürün çıkartırken, ürünümüzü oluştururken sıfırdan bire kadar hepsini halihazırda mükemmel olmasına hiç gerek yok. Ama hiç gerek yok. En önemli iki üç faydası temel özellikleri olmalı ve bunlar çalışabilmeli. Bunlar şimdilik ilk adım için çok çok yeterli bir şey. Burada da demiş olduğum gibi mükemmel olmasına hiç gerek yok. İşlevsel olması gayet yeterli. Bu stratejiyle ilerlerseniz piyasaya hızlı bir giriş yaparsınız. Şimdi M V P oluşturmayı nereye göre yapacaksınız? En çok talep gören birkaç konu mutlaka vardır veya en çok işletmelerde karşılaştığınız birkaç adım sorunlar vardır. Buna yönelik bir hizmet sağlayacaksınız aslında. En başta dediğim gibi mükemmel olmasına hiç gerek yok. Ama sunduğunuz hizmet başlangıç için çok iyi olmalı. Temel gereksinimleri, işletmenin temel sorunlarını çözebilmeli. Peki bu ürünü çıkarttıktan sonra ne yapacaksınız? Mutlaka çevrenizde eğer müşteri varsa, tanıdıklarınız varsa onları pilot müşteri olarak kullanabilirsiniz. Onları sisteme entegre ederek onlardan hızlı bir şekilde geri dönüş alabilirsiniz. Diğer bir konumuz soğuk aramalar ve mailler. Şimdi bir ürün çıkardık. Pilot müşterilerimiz de var. İşletmeler, bazı müşterilerimiz kullanıyor. E, kullanıcı testi olarak da gayet iyi sonuçlar almaya başladık. Bundan sonrasında diğer işletmelere, hedef kitlemize artık soğuk aramalar ve mailler gönderebiliriz. Şimdi burada nasıl bir strateji olacak? İlk olarak bir potansiyel müşteri listesi oluşturun. Nereden bu, bunu nereden oluşturabilirsiniz? Kaynak olarak LinkedIn'i ben tercih ederim. Ondan sonrasında da Apollo'yu mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Sonrasında aramalar ve mailler için bir script hazırlayın. Kısa, öz ve değer odaklı olsun. Ve en başta da başlığı çok dikkat edici bir başlık olmalı. Ayrıca biz soğuk aramalar ve mailler için kendi işletmemle dahil olmak üzere böyle bir işletmelere hizmet sağlıyoruz. Soğuk aramalar yaptırıyoruz A I Voice Agent'larla. Leadler topluyoruz, müşteriler buluyoruz. Müşterilere soğuk mailler atıyoruz. Bir diğer konu ise soğuk arama ve mail için zamanlamayı mutlaka dikkat edin. Sabah on ila on bir ideal bir süredir. Öğleden sonra iki ve üç, bu da çok ideal. En ideal süreler bunlardır. Sonrasında ise bu leadleri ve bu aramaları takip etmesi için bir C R M kullanın. Her aramayı kaydedin, her maili kaydedin ve geri dönüşümleri toplayın. Ama bu, bunun öncesinde de bu geri dönüşümleri alarak bir A B testi de yapabilirsiniz. Şimdilik dört adımda bir yapay zeka ajansı nasıl kurulur? En temel haliyle sizlere anlattım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.